Bursa'da alkollü olduğu iddia edilen bir genç kadın ortalığı birbirine kattı. Önce motorculara, ardından bankta oturan kadınlara saldırdı. Bir süre sonra da parktakilerin şaşkın bakışları arasında yürüyerek olay yerinden uzaklaştı.
Erkeklere falan saldırıyor şu an, onlar ona saldırıyor. Hepsi alkollü sanırım. Bir müdahale eder misiniz acil?
Önce motorculara, ardından banktaki kadınlara saldırdı. Gece vakti ortalığı böyle birbirine kattı. Görüntüler Bursa'da kaydedildi. Alkollü olduğu iddia edilen bir genç kadın ilk olarak motosiklet üzerinde bulunan iki erkeğe saldırdı.
Mahallesi Aşık Veysel Parkı'nın alt tarafındaki girişinde bir tane bayan taşkınlık çıkarttı.
Hızını alamadı. Motosikleti devirmeye çalıştı. Bu sırada kendi yere düştü.
Saldırıyor şu an, onlar ona saldırıyor. Hepsi alkollü sanırım. Bir müdahale eder misiniz acil?
Ardından bir banka oturdu ama burada da rahat durmadı. Banka gelen kadınlarla kavgaya tutuştu bu kez.
Ya o insanlar vuruyor.
Ortalığı birbirine katan genç kadın daha sonra yürüyerek parktan uzaklaştı.
Tamam, insanlar karışıyor. Baksanız.